<clears throat> Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Unuttum lan yayına geçtim. Bir an bir buçuk dakikadır bekletiyoruz öyle millet. Kafa gitti bize de ya. Şuradan oyun bul diyelim. Silinmiştir diyorsun. Şimdi satış. Ha, şu ilanlarıma bir geri gel. Şuna bir... Babacım ben bu şeyi nasıl şimdi tekrardan güncelleyeceğiz? Onu da bulmam lazım. Kas Şapel Klasik. Katıl yerine geri tuşuna basın. Aleyküm selam. Ağlasın başkan.
Ver bana iste.
Arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Bu benim yan hesabım.
Bir dakika bir dakika. Aleykümselam.
Mister Jürgen devlet mi? Güvenliğini istediğim
Abi ben ben bir lobiyi yönetemiyorum abi. Ben Sual'e verdim. Ama rengimi verebilir misin lütfen?
Hayır, bana niye?
Lan lobiyi verdim daha ne isteyeyim senden
Nasıl?
Oo.
Allah Allah.
Oğlum bu sucuklu yumurta, bu ses ne?
Ben
Gece rüzgar.
Lobiyi verdim sana, lobi lobi.
Ben bunu nasıl vereceğim başkasına?
Yanlış.
Bana ver bana. Ben yönetmeyi biliyorum.
Hayır hayır. Abi tanıdık kişilere ver, tanıdık kişilere ver en azından.
Ben uzak-
Bir sen tanıdık bir kişiye ver.
Ver ver bana verme de başkasına ver.
Böyle bir yer başlayalım. Çünkü dağılacak lobi şu an. Böyle
Bir daha sonra devam ederse falan filan.
Sen niye burada duruyorsun böyle sabit?
Telefonla ilgileniyordum da ondan olabilir mi?
Neyse.
Anne niye bana veriyorsun?
Ben-
Arkadaş. Sabit durursan tutturmasın. Ey beni. Dakika bir gol bir anasını satayım sövdürecekler ya.
Arkadaşlar tam olarak berber dükkanında buldum ve oradan vahşi kelebek çıktı.
Helal olsun.
Hmm.
Çabuk itiraf et.
Aşağıdan meyhaneye geçtim. Meyhaneden de bu e, başkanın ofisine geçtim. Şekil değiştiren gayet olabilir
Hı hı.
Verin abi.
yani. Şekil değiştiren var mı?
Oğlum direkt
Başkanın ofisine geçen kim?
Tabi efendim tabi tabi.
Şekil değiştiren var mı? Arkadaşlar şekil değiştiren de var.
Şekil değiştiren olabilir.
Berber dükkanında
Ben kelebeğe verdim. Kelebeğe verdim. Yok.
Neden peki?
Başkanın ofisine girdim diyen
Ben başka kelebeği vermeyin, vermeyin. Abi vermeyin.
Başka gerek yok ya. Atalım bence.
Çok fazla suçluyor.
Başkanın ofisinde kimse yok abi.
Başkanın ofisinde.
Gene niye kastın ağzına tükürdüğüm programı ya.
Sen de başkanın Görevin de önünde yani
Sana takın takın.
Bayağı linç. Bayağı aslanım.
Diğer şey de takıntılı yapıyor. Bu ne oluyor ya?
Ben bir an sıcak sandım.
Ben, ben
Şu görev yöneticisine bir gel bakayım ya. İnternet kullanımı yüzde altmış iki. Niye böyle oldu? Neyi bu kadar çok çöktü şu anda? G P U kullanımı zaten WorldCast tarafından çöküyor tepesine. Ki kullanmadığım halde çöküyor. Onu bir kapat. Ondan bir kurtul.
Riot internete çöküyor. Niye şu anda çöküyor? Gene güncellemeye mi devam ettirdi? Ne yaptı? <laughs> Aynen öyle yapmış. Neyse bari güncelle de yapacak bir şey yok, işimiz var. Hıyarası oyuna girmiş, haber vermiyor bize. Ondan sonra anasını satayım yok. Oyuna gelmiyorsunuz, etmiyorsunuz.
Arkadaşlar ben bankadan çıktım, kasaba meydanından fabrikaya doğru gidiyordum görev yapmaya.
Şöyle Tabii oysa.
Orada poster yapıştırma görevi gibi bir şey var. Orada ölü buldum.
Hmm.
Bizim yanımızda olmayan birisi yapmış bunu.
Ha.
Hatta en son başka kelebek sucuklu ekmekle sucuklu yumurta gördü yani oradan geçerken.
Hayır. Ha tamam tamam. Beni
Sucuklu yumurta nasıl görüyor? Şu an şeyde adliyede değil mi?
Ben hatırlamıyorum. Ben Adliyeyle plazası merdivendeydim.
Sucukluyu gördüm, devamlı görmedim yani, onun için dedim.
Bunların bu konuşma tatavası bitmez.
Bu e, Suudi şans alın. Suudi şansı.
Tamam, o yüzden hayır, o yüzden Suel'e basıyoruz abi.
Ya ben
Suudi şans. Suudi şans.
Sas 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 sas
Suudişe ver, Suudişe.
Ya
Şaka yaptım arkadaşlar. Verdiyseniz cidden çok sıkıntı yani. Ben şaka yaptım.
Asıl Suudişe.
Oy verir misin acaba?
Abi şaka yaptım.
Pelikan ya.
Umarım
Pelikan olduğu için veremiyor.
Verdiniz.
Şaka yap.
Abi vermediniz değil mi?
diyorsun, beni.
Ha tamam, vermemişler. Tamam. <laughs> Vermemişler. Okey. Ya gerçekten ver, verdiniz sandım ya.
Heriflerin koyduğu isimlere bak anasını satayım ya. Şaka gibiler ya. Vallahi şaka gibiler. Oh, efendim. Enes Bey efendim. Biliyorum Valo'da olduğunu.
Aa, aha.
Ama her akşam Valorant'a girmekten de ben sıkıldım. Problem orada artık. Bıktım yani.
Arkadaşlar şimdi söylüyorum tam olarak. Polis karakolunun önünde ben dedektifim bu arada.
Hoş bu ağzına tükürdüm bunu oyununda da.
King Mango kesti. Ben de baktığım anda yanında şeytan çıktı.
Bilecek yapabilecek
Net, net info vereyim.
Hmm.
Tamam.
Şu Valorant güncelleme yapıyor yapmasa.
Suudi şansı. Suudi, Suudiş diyor.
İnanalım ya, İnanmaya selfie'm yani.
Suudiş.
Aa bak.
Suudiş kesmiş. Suudi şans.
King Mango.
Suudiş kesmiş. Atalım Suudiş'e.
Abi, Mango'ya as işte ya.
Dur, kime veriyorsun?
Eslay Suudiş'e ver. Suudiş'e.
Mango.
King Mango.
As
Mango. Oğlum Suudiş'e.
Abi Mango'ya Mango'ya
Suudiş'e as. Suudiş'e.
Kafamı siktiler ya.
Oğlum madem oyuna girecektin haber versene Lale. En başta. Şu anasını sattımın yerinde oyunu başlatmadan öncesine söylesene. Bunu niye söylemiyorsunuz yani, ben onu anlamıyorum. Yok yere anası böyle beni iki iki uğraştırıyorsunuz. Şimdi yayını kapatacağım, bir daha tekrardan şey açmaya uğraşacağım. Ondan sonra yayına gelen giden olmuyor işte. Bok yani ismi nasıl değiştireceğiz, hadi buyur gel. Açıl bakayım bir. Şeyin kendi içindeyken değiştirebiliyor muyuz YouTube'un? Buradayken düzenlemeyi almıyor. Peki canlı yayın yap kısmına gir bakayım bir. Oradayken o ismi düzeltecek mi? Yok. Şu anda zaten yayın açık çünkü. Burada gözüken de biraz daha ucuz diye o eski şekli hali gözüküyor. Ya üf, amına koyacağım böyle işin ya. Şöyle yayına geçtiğim anda anasını satayım laf söylüyorsunuz ya, bu da beni tilt ediyor işte anasını satayım. Dur dur amına koyayım bari. beş dakika.